Gelecek bölümde Kan Çiçekleri dizisi, özellikle Dilan ve Baran arasındaki ilişki üzerinde yoğunlaşacak gibi görünüyor. İlişkileri, geçmişte yaşadıkları zorluklara rağmen ikinci bir düğünle daha karmaşık hale geldi. Ancak bu düğünün sonuçları tam bir hayal kırıklığına neden oldu ve şimdi her ikisi de duygusal olarak zor durumda. Dilan, Baran'a karşı bir şey hissetmediğini göstermek için tavırlarında değişiklikler yapıyor gibi görünüyor. Bu, ilişkilerini daha da karmaşık hale getiriyor ve Baran da Dilan'ı esir konumunda hissettiriyor. İkinci düğünlerinin ardından yaşanan bu karmaşa, ilişkilerini sorgulamalarına neden olacak gibi görünüyor. Dilan yine Baran'ın kafasını allak bullak etti. Baran nasıl davranacağını şaşırdı garibim. Bir yanda Dilan'a olan hisleri var, bir yandan da Dilan'ın anlamsız gelen tavırları Baran'ı delirtmezse iyidir. Düşünsenize, Baran'ın yerine koyun kendinizi, sabah kabus gördüğü için size sarılarak sizi uyandırıyor. Üzerinden bir saat geçmeden tam tersi tavırlar sergiliyor Dilan Hanım. Bence Baran'ın yerinde kim olsa çok delirmişti. Sabiha'nın karakteri de gelecek bölümde büyük bir rol oynayacak gibi görünüyor. Onun bakışları ve planları, hikayenin gidişatını etkileyebilir. Sabiha'nın manipülasyonları, çiftin arasındaki gerilimi artırabilir veya belirsizlik yaratmaya devam edebilir. Hasan'ı avucunun içine alan Sabiha bir yandan Dilan'ı kullanarak bir yandan Hasan'ı kullanarak konağın huzurunu yerle bir etti. Kadın kötülük için dünyaya gelmiş sanki. Derya ve Fırat arasındaki ilişki de diziye ilgi çekici bir boyut katmaya devam ediyor gibi görünüyor. Gül'ün bu ilişkiye nasıl yaklaştığı önemli bir faktör olabilir. Gül, Dilan ile birlikte Fırat ve Derya arasında bir denge sağlamaya çalışıyor gibi görünüyor. Son olarak, diziye bu sezonun başlangıcı sinirli ve karmaşık bir atmosferde başladı. Ancak ilerleyen bölümlerde bu karmaşıklığın çözülebileceği veya daha fazla karmaşık hikaye örgüsünün ortaya çıkabileceği görülebilir. Bu analiz, dizinin gelecek bölümlerinde beklenen gelişmelere işaret ediyor, ancak kesin sonuçlar ve detaylar dizinin ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkacaktır.